Bütün hayatın boyunca peşinden koştuğun şans ilk defa kapını çaldı ve sen bir tekmede fırlatıp attın onu.
Eğer düşündüğüm gibiyse...
Hop! Nereye gidiyorsun?
Birini göreceğim. Bu akşam da yalnız iç.
İyi, tamam. İçeriz icabında.
Buyurun.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar efendim ama Gül Hanım evde yok, gazinoya gitti.
Biliyorum. Ben de onunla değil, Mine ile görüşecektim zaten.
Buyurun efendim. Buyurun.
Merhaba.
Selam!
Seninle biraz konuşmak istiyorum.
Sen çıkabilirsin Hamiyet.
Nereden buldun bu eski plağı? Bende bile yok.
Bende bütün plaklarım var. Annemin teklifini kabul etmedin. Beni istemedin değil mi?
Seni çok seviyorum dünya güzeli. İyi bir menajer olacağına da eminim.
O zaman neden hayır dedin?
Henüz hayır demiş değilim. Önce bilmek istediğim bazı şeyler var.
Ne öğrenmek istiyorsun?
Neden benimle çalışmak istiyorsun?
Bir işe yaramak istiyorum artık. Seni de seviyorum. Sevdiğim bir işte çalışayım istiyorum.
Bunun için daha çok küçük değil misin? İleride çok zamanın olacak.
İleride ileride. Herkes bunu söylüyor ama ilerisi yok ki.
Bana doğruyu söyle, hasta mısın sen?
Annem sana söyledi demek. Git yanımdan. Kimsenin bana acımasını istemiyorum.
Sana acımıyorum. Seni seviyorum ve yardımcı olmak istiyorum. Derdinin çaresi olmak istiyorum. Anlat bana, neyin var?
Kusura bakma. Düşündükçe bazen böyle kötü oluyorum işte. Bugüne kadar her istediğim oldu. Çok güzel yaşadım. Onun için ölümden korkmuyorum.
Ölümden söz etmeyelim istersen.
Neden? Yoksa kan kanseri öldüren bir hastalık değil midir?
Kan kanseri mi?
İlk duyduğumda ben de senin gibi olmuştum. Ama zamanla her şeye alışıyor insan. Ölüme bile.
Mine, bu ciddi bir hastalık, emin misin?
Doktorla annemin konuşmasını gizlice dinlediğim zaman beş yaşındaydım. O günden bu yana iki kere ölümün eşiğinden döndüm. Şimdi üçüncüsündeyim ve bunun sonuncu olduğunu biliyorum.
Mutlaka, mutlaka bir tedavisi olmalı.
Artık bıraktım tedaviyi. Bu konuda annemle çok tartıştık ama doktorlar da benim tarafımı tuttular. Tedavinin faydasız olduğunu söylediler.
Şimdi anlıyor musun bazı şeylerin neden acele olmasını istiyorum? Bu hastalık yeni doğmuş bebekleri bir günde öldürürmüş, biliyor muydun?
Ne kadar zamanın kaldı?
En şanslı doğanlar kelebekler, onlar altı hafta yaşayabiliyorlarmış.
Ne kadar zamanın kaldı dedim.
Senin başarını görecek kadar. Bunu istiyorum. O zamana kadar da ölmeyeceğim. Söz veriyorum sana. Söz veriyorum.
Birlikte başaracağız. Ben de sana söz veriyorum.